Game of Thrones'la kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüzle. Oyunumuza geçmeden önce sosyal medya hesaplarımı YouTube'un hakkında kısmında ve videolarımın açıklama kısmında linkleri mevcut. Buralardan katılarak bana her zaman destek ve bana her zaman sormak istediğiniz sorular olursa buradan yazıp da sorabilirsiniz. Bugün arkadaşlar neyse karıştırdık başta girişi ama kusura bakmayın. Şimdi şöyle bir gelelim. Ne yapacaktım? Şövalye ol. Burayı yapacaktım. Gülsuyu kasabasındaki bu görevi merak ediyorum gerçekten. Şimdi bir yeri açtık. Hemen görevi çıktı. Bir görevimize kafaya atalım. Bakalım şövalye ol. Şövalye olacağız mı acaba? Şimdi zaten iyi de kardeşim biz zaten lord değil miyiz? Şövalye ne ya? Neyse bakacağız artık. Merak ettim ne olacağını. Şöyle bir gidelim bakalım. Randor. Gül suyunun şeyi misin lan sen?
Bandits have had it easy since the old now.
Oğlum ne çirkin adamsın lan sen de. Yapacağım kardeşim, merak etme. Hemen değiştirelim. Etraftaki insanlara Kayle'nin yerini sor. Vay arkadaş. Oğlum bunlar hep öksürüyor lan. Büyük ihtimal şu arena soracağız.
I'm looking for Karen.
Tahmin ettiğim gibi bu abimiz.
Aaron, I. Your father.
Aren sen Karen kim kardeşim? Bulalım hemen. Ha. Ölmüş lan adam burada. Adam babası burada.
You, Karen?
Piss off.
Seninle ya da başkasıyla
Got no...
I need...
işim yok.
Me?
Ya adam burada keyif yapıyormuş lan.
So, what are we doing then?
Karen'e git.
There's some local bandits holed up not far from here.
Nereden gidiyoruz lan?
They've been bad for business.
Gel hadi.
Bandits? You dragged me out here to deal with bandits. You've got the wrong man. I don't fight anymore. Haven't swung a sword since I was...
I'll do the fighting.
Ben savaşacağım.
Just need you to watch my back.
Sen arkamı kolla yeter.
You don't even know me.
La gelmişken şunlar da tokatlayak var la burada.
For all you know, I could run at the first sign of trouble.
The village trusts you.
Ha, ayı varmış.
That's enough for me.
Then you're even thicker than you look.
Hemen dövüyoruz arkadaşlar ayıyı.
Trust is what gets good men killed.
Oo, Karen abimiz. Aa, yapma be. Neyse sonra hallederiz arkadaşlar
So, what are we doing?
There's some local bandits holed up not far from here.
onu. Hadi gel gel.
They've been bad for business.
Bandits? You dragged me out here to deal with bandits.
Haydutlar mı? Beni haydutların icabına bakmam için mi?
You've got the wrong man. I don't fight anymore.
Yanlış adamı getirmişsin. Ben artık savaşmıyorum. Kılıç bile savurmayalı uzun yıllar oldu.
Haven't swung a sword since I was...
I'll do the fight.
Ben Aha.
Nice bit of steel you got there. How's about we take it off your hands?
Karen, get behind me.
Şş, adamı bırak.
You hurt?
Had worse.
Daha kötüleri de olmuştu. Sadece kolum Oğlum daha dakika bir gol bir la.
Deeper than...
What? As in do it ourselves? What are we?
Neyse bu görevi tamamlayak da şu yukarıda şey var arkadaşlar.
A pair of bloody hedge knights?
I can think of worse things to be.
Ayı var. Ayıyı da halletmem lazım.
Watch your tongue, Northerner.
Al şuradan. Bunları alayım da öyle gideyim.
You don't know a thing about me.
I know you want to keep that arm, don't you?
Bir kabak kişnişimiz oldu. Kişniş de ilk kez buldum sanki ya. Hiç daha önce sanki kişniş yapmamıştım. Hadi gel. Gel Karen sen de vallahi var ya.
Search the woods. King's copper will do.
I know that, don't I?
Kral bakırını
Been eating maggots too. That damn bandit hasn't polished.
bilmiyorum herhalde çocuklarda ne oluyor oğlum, ne arıyoruz lan?
Need something sticky. Tree sap would be best.
Kral bakırını mı arıyoruz? Ha. Ne alıyoruz buradan?
Good. Karen's too drunk to find maggots.
Kurtçukları bulamayacak kadar sarhoş.
Must be a dead animal around here somewhere.
Burada bir hayvan leşi olmalı. Aha. Hemen inceleyelim.
Hoofprints.
Bu ne güzel geyik.
Deer. Maybe a boar.
Tam karşıda bir hıyar sürüsü var gibi. Aha burada.
Oh, Ulrich's worse than Karen does. But they'll clean out the wound.
Bunu bir inceleyelim.
That'll do. Karen had better be where I left him.
Aha domuzlar. Bari. Tokatlayak da. Oğlum görevin arasında bir şey vermiyor musun ya? Ne kadar ayıp bir şey. Aha bir şunu alalım. Hemen takdiri bırakmayalım arkadaşlar burada. Aldık mı? Tamam. Şövalye biz mi olacağız, Karen mi olacak acaba? Merak ettim.
Because there's a man in there.
Ne diyorsun oğlum ya?
What was that about?
Nothing.
Fine.
I always dreamt of this as a boy, you know?
Beni bekle kardeşim, beni bekle ya.
Fighting off bandits, healing my own wounds, like a proper knight, this.
And now?
Now, I've seen enough dead knights to last me 7 lifetimes.
There's the camp.
<laughs> En sevdiğim.
On your lead?
Ah, let's get this over with.
Şu işi bitirelim. La dayı sen niye önden gidiyorsun kardeşim?
Which one of you is on lookout? I'll have your bloody head!
Ne oluyor lan? Kardeş sen boş yere vuruyorsun. Senin canını bile götüremiyorsun ki yani.
Güzel.
<sighs> Looks I'm done here.
Umarım ölmezsin Karen.
Help!
Bir...
Anybody!
That's coming from the fields.
Lan. Burada bir şeyler var ama şunları bir tokatlayayım da. Geliyorum Karen, bir saniye. Shit güzel. Oğlum ne ara buraya geldin, yaralandın ya?
Bandits. They're everywhere.
Her mi yerde?
Everything's on fire. Aaron's helping as best he can, but he's only a boy.
Yaralandın bir şeyler. Sesin geldiği yere git.
Stay here. I'll deal with them.
Tamam. Ha, Karen'i uçurumdan aşağı atmışlar galiba. Oha. Oğlum daha yeni aldık bu köyü ya. Oğlum çiçekleri niye yakıyorsunuz lan? Geliyorum oğlum hepinizi kırmaya. Geliyorum. Aa, geliyorum.
Word is some northern prick killed half my men. Wouldn't know anything about that, would you?
Kuzeyli bir hıyar mı? Ben sana bir göstereyim. Kuzeyli hıyar nasıl oluyor? Al sana kuzeyli hıyar. Al bakayım.
Screams. There's people in that barn.
Çığlıklar ambardaki insanlardan geliyor. Oh shit. Hadi beyler gelin.
Is that all of you?
Yes, the rest got out, but I saw Aaron in the fields.
Çık çık çık.
He's fighting off the bastards alone.
Tamam hadi çıkın yanmadan.
Find somewhere safe. I'll get Aaron.
Hı.
Aaron, stay behind me!
Aren arkamda kal. Aa, hayır baba. Oğlum sana saldırma dedik değil mi? En sonunda öleceğini söyledik. Yine anlamadım. Yapacak bir şey yok.
Had enough yet?
Al kafana şunu. Hop. Güzel. Karen, bunu neden yaptın? Hıyar.
I saw the smoke.
O öldü artık kardeş, yapacak bir şey yok. Yani öyle bir adam bir daha olmayacağının farkındayım ama yapacak bir şey yok.
He gave his life for me. He needn't have, if I hadn't pushed him.
Ve hayır. Onu kendi seçimiydi baba.
Hayır şimdi işin garip tarafı kafası toprağa gömülmüş lan adamın. Vay be. Şimdi mülk yönetimi hala. Kardeşim alacağım bir şeyler yok burada. Başarılarımız şövalye oğlu da başardık arkadaşlar. Renan yuvasının toplanışı. Tamam. Başka da bir şey kalmadı. Şimdi şöyle başarılara baktığımız zaman bayağı bir ilerletmişiz gücün kalınlığını. İla Allah bunlar falan bitti mi? Bakacağız artık. Başka ekstradan bir şey yok. Ben neye bakıp duruyorum anlayamam. Bir şey kafamdaydı ama unuttum arkadaşlar. Neyse burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.